Zekeriya huzuruna gelen kişilerin sormak istediklerini sormadan lazım gelen cevabı biliyor. Bu Evliyaullah'ta da bazılarında nispet dahilinde var. Yani iyi bir kimsenin huzuruna çıktığın zaman iyi ve kötü düşünce, hangi niyetle git çıktıysan tabii senin gelişinden, durumundan anlıyor. Yani kalbinden ne geçmiş, ne düşünmüşsün Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği ama devamlı biliyor değil, devamlı. Cenab-ı Hak ölçü dahilinde evliya kullarına veriyor. Peygamberlerine biraz daha fazlaca veriyor bu hassada. Allah kalplerde olanı bilendir. Hud suresi beş. Sözlerinizde gizleseniz de açığa vursanız da birdir. O kalplerde olanı bilir, yaratan hiç bilmez mi? Mülk suresi on üç on dört. Kalplerden geçeni yalnız Allah-u Teala bilir. Bir de onun bildirdiği emli, enbiya ve evliya onun bildirdiği kadar bilirler. Namazda kağıda bakarak okumak. Sual. Annem namaza başlamak istiyor ancak hiçbir dua sure bilmiyor. Öğrenene kadar namaz kılması haram işlemiş olacak. Ben Fatiha ve lüzumlu duaları yazıp karşısına koysam öğrenene kadar bakıp okuyarak böyle kılsa caiz olur mu? Cevap. Kur'an-ı Kerim'e veya kağıda bakıp öğrenerek okumak namazı bozar. Çünkü başkasından öğrenmek demektir. Yani başkası kulağını fısıldıyor senin, o fısıldadığı şeyi sen de okuyorsun misali. Çünkü başkasından öğrenmek demektir. İmam-ı yani İmam Muhammed ve İmam Yusuf ise mekruh olur. Kitaplı kafirlere benzemek düşünülmezse de mekruh da olmaz buyurdular.
Peki efendim, Kur'an'ı açıkta okuyor, kılıyorlar.
Bu e, aynı şey işte. O takip ediyor, okumuyor da takip etmiyor.
Şey, kağıda mağaza bakıyor, takip mi ediyor?
Yani bu kavri ama caiz demek değil. Yani, ya namazı bozar.
Evet. Böyle, böyle kılıyor efendim.
Oradan imam okuduğunu takip ediyor.
Doğru değil.
Bu, bu Afrika Mısır taraflarından gelenlerden çok gördüklerimiz oluyor. E bu sefer ne yapıyor? Çocuğunla da meşgul oluyor. O tutuyor, sırtına alıyor, kenara çekiyor, kucağına alıyor falan. Böyle çeşitli. Yani burada e, çok çeşitli örnekler, örnek demeyeceğiz de şekiller meydana geliyor. İmameyn'in kavline göre öğrenene kadar öyle kılabilir. Şimdi İmam-ı Azam'ın bu hususta bir fetvası var. Ee, öğrenene kadar bir hafta on gün Türkçe olarak, yani dua şeklinde Okusa, ya Fatiha'nın yerine, Azam-ı Sure yerine geçerli oluyor. Yabancı dil, yani Kur'an, Arapçayı bilmiyor. Mesela bizim dilimiz, İranlıların dili falan. Arapçayı bilmiyor. Yani Hristiyandır. İman etti. Fakat e, namaz kılmayacak mı? Kılacak. Ama okumaya bilmiyor, henüz daha öğrenmedi. Öğrenme süresi de bir hafta on gün sürer. Yani Fatiha ile Ettehiyyat ile bu iş olur ilk anda. Ondan sonra diğer ezberlerini yapsın. Yani öğreninceye kadar, yani devamlı böyle gitsin değil. Öyle ezberleyinceye kadar buna cevaz verilmiş. Yani iman ettiği gibi namaza başlaması lazım geliyor. Evet. Sual: yedi yaşında akıllı bir çocuk halvete mani olabilir mi? Cevap, cevap. Mani olamaz. Mani olabilmesi için buluğa ermiş olması gerekir. Halvet yabancı bir kadınla bir erkeğin bir arada yalnız kalmaları demektir. Bu haramdır. Karı koca arasında olan meşru halvet yabancı kadın ile olan haram halvet gibi değildir. Yanlarında kimse, yanlarında hissen veya şer'an yahut tabiatan cinsel beraberliğe mani sebep bulunursa meşru halvet olmaz. İkisinden birinin hasta olması, ihramlı olması, farz namazda Ramazan orucunda olması, kadının hayız veya nifas halinde olması, yanlarında akıllı bir çocuk bulunması bu halvete mani olur. Bir kız ile bir erkek nikahlanıp sonra boşanırlarsa, böyle meşru bir halvette olmamışsa mehrin yarısını verir, halvet olmuşsa mehrin tamamını verir. Sual: yengem babaannesini emmiş. Yengemin halasının oğlu yengeme mahrem midir? Cevap: evet, mahremdir. Çünkü yenge babaanneyi em, emmekle babaannenin kızı olmuş olur. Yani halasıyla kardeş oldu. Halasının oğlu da kardeşinin oğlu olmuş olur. Kardeşinin oğlu da mahrem olur. Yani süt çocukluğu, ona dikkat etmek lazım geliyor. Yani süt çocuğu aynen kendi annesi, babası gibi bir hüküm meydana getiriyor. Tabii şimdi bu hüküm bizde ortadan kaldırılmış oluyor. Yani nes oldu denilmez de eğer zamanın işte liderlerinden birisi biz Kur'an-ı Kerim'den iki yüz otuz küsur ayet-i kerimenin hükmünü kaldırdık. Mesela e, süt kardeşi olan kız oğlan geldiler nüfus dairesi veyahut da belediye nikah memuru karşısında ne oldu? Bunlar nikah ediyor. Sormuyor süt kardeşlik var mı yok mu? Sen işte inan, imanlı mısınız falan. Yani e, erkek küfürde olup da hanım Müslümandır.
Yani gelin evlilik namzeti olan hanım, e, o Müslüman hanım kafir Hristiyan Yahudi erkeğe nikah etmiyor. Bu da caiz. Ama şimdi bu yapılıyor. Mesela süt kardeş kardeşleri evleniyor. Kafir bir e, erkekle bir Müslüman kadın da evleniyor. Yani nikah dairesi bu olmaz, şeriata uygundur demiyor. Ne oldu şimdi? Bu hüküm kaldırılmış oldu. Ama Kur'an-ı Kerim'de yeri var, duruyor. Yeri duruyor ama tatbikatı olmuyor. Evet, bu kadar tamam diyelim.
Şey.
Çay hazır mı? Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.
Dersten sonraki ikramlar, çay may falan olmasa daha iyi olur. Yani ben teklif ediyorum.
Evet.
Çünkü eve bir defa şey diyoruz. Saatle, saatle geç oluyor.
Evet.
Bir de onun üzerine çay, kahve bilmem ne falan falan.
Şimdi akşam, e, akşam namazını yemek yiyeceğiz ya, o zaman fark edecek.
Ne kadar fark etse eve böyle bir şey.
Evet, teklif Tarık abiden.
Evet.
Evet.
Efendim bu emen kişinin kendisini şahsını mı bağlıyor? Kendi akraba tarafına bağlıyor mu o akrabalık şeyi?
Diğer çocuklara şey yapmıyor, intikal etmiyor.
Yani e- emen kişi de ben emdim diyelim.
Kendisini bağlı. Ha.
Benim akrabam bağlamıyor yani. Şahsını bağlıyor.
Senin kardeşlerin dahil diye.
Bacı kardeş kendini bağlar.
Yani karşı tarafın kardeşlerim şey bunlara bağlı. Tamam.
Bunları bağlı.
Tamam.
Mesela miras hususunda falan artık tatbikatı hiç geçerliliği kalmamış. Kimse de bilmiyor mesela. Müftüler bile çoğunu bilmiyor. Birkaç kalemi biliyor. Çeşitli dal budak saldığı zaman böyle bir durumda karşılaşmamış. Tabi üzerinde çalışılmayınca da yerleşmemiş oluyor. Hadi bakalım. Evet, içinde bulunduğumuz zamanın durumu bu.
Hocam bu akşam çok ani oldu. Yarın inşallah
Biraz daha tabii düzenleme olur da yani boş geçmesin diye biraz oradan dolayı yaptım.
Tamam bardak alın.
Şimdi orada bir yer tabii daha uygun da ne yapalım şimdi? Evet.
Bu İbrahim Ali Bol'u görsek ona söyleriz.
Ama orası çünkü yemek yenilen yer olduğu için.
Şimdi efendim yeni grup geldi de.
He.
Şimdi yemekleri toplamıştı onlar.
He.
Burayı temizliğe geçiyorlar. Grup gelince yeniden yemekleri çıkardılar. Grubu aldılar içeri yemeğe.
Şimdi akşama bir fırsat, yarın kısmet olursa mutlaka açılır filan.
Hayatın abi. Bir üstte de var ya. Bugün şeyler konuşuluyor.
Şimdi geldiğimiz otelde çok hoş orası. Rahatlık vardı. Açık kapıyı. He? İşte orası tabii biraz sıkışık burası.
Kapıyı mı açalım?
Evet, evet.
Açayım mı?
Başka yer açılır mı? Açalım.
Orası sıcak esiyor.
Hı.